Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yanımda İzmir Milletvekilimiz Yaşar Kırkpınar Beyefendi var. Birlikte Cumhurbaşkanlığı bütçemizi değerlendireceğiz. Malum bütçenin son günü bugün. Onun yanında farklı gelişmeleri de mutlaka size değerlendirme babında aktarmayı düşünüyoruz. Arkadaşlar, AK Parti olarak bu 19. bütçemizdir. Ve bu bizim şeref levhamızdır. Hiçbir siyasi yapıya 19 defa üst üste bütçe yapma şerefi nasip olmamış, hiçbir siyasi yapı bu şerefe nail olmamıştır. Bundan dolayı biz iftihar ediyoruz, gurur tablomuzdur diyoruz. Ve Cumhurbaşkanlığı sisteminin 3. bütçesi. Yaşar Bey'le beraber Plan Bütçe Komisyonu üyesiyiz. Bütçenin en başından bugüne kadar her safhasında mutlaka bulunduk. Elimizden geldiğince katkı sunmaya çalıştık. Biz de katkı sunarken öğrendik de yapılanları. Kurumlarımızın içinde bulunduğu müsbet hali gördük. Bakanlarımızın aktarımından çok ciddi istifadelerimiz oldu. Ve emin olunuz ki arkadaşlar, bu bütçeyle beraber çok daha özel bir zemin açılacak Türkiye'mizin üzerinde. Zeminden kastım şudur. 18 yıldır iktidardayız ve her vesile altını çizerek söylüyorum ki 18 yılda 180 yılı aşkın zamana yayılacak hizmetler yaptık. Milletimizi müreffeh şartlarda yaşatmanın gayreti içerisinde olduk. Allah'ın izniyle bundan sonra da bu zemin çok daha genişleyerek, açılarak milletimizin emrinde bir hal oluşacaktır. Arkadaşlar, elbette ki ekonomik bir daralma söz konusu olmuştur ama bunların tamamı, iktisadi yönden yaşanan sıkıntıların tamamı AK Parti ve AK Parti yönetiminin dışında gelişmiştir. Bütün dünyaya şamil olan özellikle son Covid-19 süreci bunun en mütebariz halidir. Buna rağmen, Covid'e rağmen bütün dünya ekonomileri efendim alt üst olmasına rağmen çok alayı vala ile anlatılan ekonomik sistemler bile dibe vururken ülkemiz çok şükür ayakta ve son efendim çeyrekte 6,4'lük bir büyüme ile dünyada bir numaraya yerleşmiş bir ülkedir. Bundan dolayı bir başka iftihar sayfamızdır diye altın çizerek söylüyorum. Tabii ki terörle mücadele yapıyoruz. Tabii ki terörist zeminlerle mücadele yapıyoruz. Dolayısıyla Hal bu olunca ister istemez iktisadi vasatta da bir takım aktarımlar oralara yansıyor. Oysa hep söylüyoruz, keşke çok daha sulh üzere bir zeminde yaşasak ve oralara aktarılan kaynaklar milletimize yönelse, milletimizin huzuruna, milletimizin refahına, çok daha nitelikli yaşamasına yönelse. Ve üzüldüğümüz şey şudur, sureti haktan gözükenler var maalesef. Hem bu terörist zemine destek olanlar sözleriyle, fiilleriyle, kalemleriyle, tavırlarıyla, tutumlarıyla teröristleri teşvik edici, onları onore edici, onları yüceltici tarzı benimseyenler bu kaynakların oralara aktarılmasına vesile oluyorlar. Hem de bu zemine gelip Millet Meclisi zemininde sanki hiçbir payları yokmuş gibi sureti haktan gözükerek iktisadi kırılmaları AK Parti'ye yansıtmaya, AK Parti'ye yamamaya çalışıyorlar. Ama milletimiz bunu görüyor arkadaşlar. Çok net bir biçimde, hususen altını çizerek söylüyoruz arkadaşlar. Bütün gelişmeleri en ince ayrıntısıyla milletimiz takip ediyor. Özellikle iletişim kanallarının çok yaygın olması, açık olması, aşikar olması milletimizden de bu yaşananları kimsenin saklamasına, görmesine mani olmasına mani bir hal oluyor. Bundan dolayı da mutluyuz işin doğrusu. Arkadaşlar, bir şeye vurgu yapacağım. Bu bütçe, altını çizerek söylüyorum, çalışanın çalışmayanın, kadının erkeğin, çocuğun, efendim esnafın, tüccarın, sanayicinin, efendim çiftçinin, kim varsa, hangi toplum kesiti, hangi toplum kesimi varsa onun bütçesi durumundadır. Ve onu kalkındıracak, onu geliştirecek bir hali ortaya koyacaktır. Bütün bakanlıklar nezdinde söylüyorum ki milletimiz bu bütçeyle beraber inşallah 2021 yılında da huzuru bütün bütün hücre hücre zerk edecek ve 2022'ye böyle bir hal ile geçeceğiz. Ardından da 2023 zemini açılacak. 2023 bizim için çok daha özel olacak. Zirveleri, dorukları ifade edecek. Gelişmişlik bakımından, kalkınmışlık bakımından olacak. Bütçe bu haliyle bereketin tarifidir, bereketin aktarımıdır. Bu bütçe şehit ailelerini huzur üzere yaşatacak bir bütçedir. Bu bütçe gazilerimizin istifadesinin çok yoğun olacağı bir bütçedir. Bu bütçe yetimin, yoksulun, dulun bütçesi olacaktır. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın hazırlamış olduğu Cumhurbaşkanlığımızın 3. bütçesi Yüreğimizi efendim ferahlatan, göğsümüzü gere gere milletimize sunacağımız bir bütçe olmuştur. Hayır uğur getirsin diyorum inşallah. Yaşar Bey de mutlaka katkı sunacaktır, ilaveleri olacaktır. Arkadaşlar, ben tabii bu vesileyle şu meclis zemininde yaşanan bir alil, bir düşük hale de vurgu yapmak istiyorum. Bir ucuz hal. Ana muhalefet partisi diye tariflendirilen CHP'nin grup başkan vekili burada yaptığı bir basın toplantısında edep haya dışı ifadeler kullanmıştır Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı. Tam da terbiyesizliğin dik alasını yapmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızı kullandığı ifadelerle efendim töhmet altında bırakmak, ona bir yakışmayacak etiketler yapıştırmaya kalkışmak suretiyle şu meclisin mehabetine, şu milleti temsilin vermiş olduğu yüksekliğe yakışmayacak edepsizliği ortaya koymuştur. Nedir o? Sayın Cumhurbaşkanımıza diktatör yakıştırması yapmıştır. Diktatörün en alası kendi lideridir. Diktatörün en mütebariz hali, en açığa çıkmış hali bizatihi kendisidir grup başkan vekili olarak. Bakın arkadaşlar, diktatörlük nedir biliyor musunuz? Milletin iradesine rağmen bir duruş sergilemektir. Millet irade ortaya koyuyor ve insanları milletvekili olarak bir partiden seçip buraya gönderiyor. Burada bize hizmet edin şu parti çatısı altında. Elbette ki milletvekili kendi ihtiyarıyla, iradesiyle istifa edebilir. Ancak bu meclis şunu gördü. Toplu bir biçimde lider söyledi diye, lider efendim kanalize etti diye onlarca milletvekili bir başka partiye kiralanmıştır. Bu kiralama işini ancak bir diktatör yapabilir. Yani başka türlü eşyanın tabiatına aykırıdır topluca milletvekillerinin kendilerini bir başka partiye kiralaması. Zaten bunu aşikar etmişler, ortaya koymuşlardır. Kendileri bizatihi genel başkanları milletvekillerini grup kuracak kadar çoğunluktaki milletvekillerini bir başka partiye kiraladıklarını söylemişlerdir. Öyleyse kim ki milletvekillerini kiralamıştır bir başka partiye, diktatörün en önde gideni odur. Bizim Cumhurbaşkanımız, şerefimiz, milletimizin iftihar ettiği zirve bir isim. Ve her girdiği seçimde milletin iradesiyle en yüksek oyu alarak gelmiştir. Ve en son Cumhurbaşkanı seçilirken de %52 gibi bir özel Efendim tercihe mazhar olmuş bir isimdir. Dolayısıyla ona diktatör yakıştırması yapmak terbiyesizliktir, ahlaksızlıktır, iffetsizliktir. Çok açık söylüyorum. Ona diktatör yakıştırması yapmak millete bühtandır, millete hakarettir, millete iftiradır. Bu milleti sevmemektir, bu milleti tanımamaktır. Ve ona diktatör yakıştırması yapmak yurt dışından medet uman yapıların işidir ancak. Ve bu da aşikar olmuştur. CHP'de siyaset yapan, sözüm ona daha önce sefir olarak görev yapmış ama sefil diye tarif edebileceğimiz bir ismin çok açık bir biçimde Amerika'dan medet umar hali işte bu tür diktatör yakıştırmasıyla kapanacak zannediyorlar. Zinhar asla bu milletin genetik yapısı bu tür ihanetleri unutmaz, unutturmaz. 5000 yıllık tarihi olan bir milletiz, bir özel devletiz. Dolayısıyla bu yapıyı bu neviden aldatmalarla kimse karartamaz, karartamayacaklardır. Millet yapılacak ilk seçimde bunları yerin dibine kadar oylarıyla batıracaktır. Bu yaklaşımını da burada bir daha açıyorum ve söylüyorum. Özgür Özel, Sayın Cumhurbaşkanımıza iftira etmiştir. Edepsizce bir bühtanda bulunmuştur. Onu bundan dolayı kınıyorum. Ve karşıda bir ayna olduğunu, filotal bir aynadan kendisini gözlemlediğini, arkada Kılıçdaroğlu'nun silüetini, resmini görerek bu neviden edepsizce yakıştırma yaptığını söylüyorum. Bir daha söylüyorum. Kim ki milletin iradesiyle gelen milletvekillerini bir başka partiye kiralamışsa, topluca kiralama işlemi yapmışsa diktatörün önde gideni odur. Ve arkadaşlar, Erzurum milletvekiliyim malumunuz. Erzurum'da özel bir zaman dilimi yaşanıyor. Bugün itibariyle bunu sizlerle ayrıca paylaşmak istiyorum. Nedir bu zaman dilimi? 1001 hatim geleneğinin başladığı gündür. Her yıl 1001 hatimler okunur ve bu 500 yıllık bir gelenektir. Pir Ali Baba gibi bir yüksek ismin, bir yüce ismin başlattığı bu gelenek dünya durdukça inşallah duracak ve bu gelenekle beraber belki farkındayız, belki değiliz ama ben yüreğimle, dimağımla, her şeyimle iman ediyor, inanıyorum ki bütün dünyada zaman zaman yaygın hale gelen, yayılan musibetler eğer bizi teğet geçiyorsa bu neviden gelenekler yaşatıldığı içindir.
Kur'an-ı Azimüşşan'ın özel yaydığı enerjiden kaynaklı bizi koruyan, kollayan bir hal olduğu içindir. Bugün itibariyle bu başlamıştır. Tabii ki 1001 hatim ismi böyle ama 1001 değil, on binlerce hatim okunuyor. Benim bildiğim geçtiğimiz yıl 30 bin civarında bir hatim okunmuştu. Bu sene çok daha fazlası olacaktır inşallah. Oralardan neşet edecek bütün güzellikler milletimizi, ülkemizi, vatanımızı, efendim gönül coğrafyamızı, Türk dünyasını, bütün insanlığı kuşatsın diyorum ve herkesin iyiliğine, güzelliğine vesile olsun diyorum. Hepinize saygı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yaşar Bey, buyurun.
Evet, arkadaşlar ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Erzurum Milletvekilimiz İbrahim Aydemir vekilimize birlikte biz de plan bütçede uzun zamandan beri birlikte çalışıyoruz. Gerçekten çok uzun bir süre, yaklaşık 2 aya aşkın bir süreden beri hem plan bütçe aşamasında, komisyon aşamasında hem de genel kurul aşamasında inşallah bugün sonuna geldik. Tabii ki ben hayırla başlamak istiyorum. 2021 yılı bütçemizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Az önce milletvekilimizin de ifade ettiği gibi bu bütçe gerçekten halkın bütçesidir. Sağlıkçıların bütçesidir, çiftçilerin, üreticilerin, emekçilerin, tüm vatandaşlarımızın 84 milyonun bütçesidir. Ülkemiz imkanlarıyla hazırlanmış, Cumhurbaşkanlığımızın hazırlayıp meclisimize sunmuş olduğu bir bütçedir. İnşallah bugün itibariyle de bütçemiz kabul edilecektir. Ülkemize hayırlı uğurlu olmasını, bereketli olmasını ben bu anlamda temenni ediyorum. Tabii ki az önce yine Erzurum Milletvekilimiz değindi. Ben tekrar değinmek istiyorum. Gerçekten değinmek gerekiyor. Kendi iç karışıklıklarını örtmek için, kendi yaşamış oldukları çirkinlikleri bertaraf edebilmek için Cumhuriyet Halk Partisi'nde son zamanlarda çok ciddi bir çırpınış gözlemliyoruz, görüyoruz. Gerçekten bu çırpınışların hiçbir faydası olmayacak onlara. Bu çırpınışlar neyi kendilerine kalkan etmeye çalışırlarsa çalışsınlar onları kurtaramayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilinin Sayın Cumhurbaşkanımıza yapmış olduğu bu hakareti kabul etmiyoruz, reddediyoruz ve yapılan bu hakareti Türkiye'de %52,5 oyla seçilmiş ve bugün itibariyle de 19. bütçesini oylayacağımız bir Cumhurbaşkanımıza, Genel Başkanımıza yapılmış bu hakaret milletimize yapılmış bir hakarettir. Ben bunu böyle değerlendiriyorum ve buradan onları şiddetle kınadığımızı, naletlediğimizi ayrıca belirtiyor, ifade ediyorum. Çünkü gerçekten bizi kınayabilecek Kapasitede, konumda olmadıklarını da bütün Türk milleti rahat bir şekilde müşahede edip görebiliyor. Diğer taraftan değerli arkadaşlar, tabii ben hafızayı beşer nisyan ile maluldür. Bir şeyi de burada bir kere daha altını çizmek, hatırlatmak istiyorum. Gerçekten hepimiz 2013 yılını hatırlarız. 2013 yılında Gezi olaylarının hemen öncesinde Türkiye'de enflasyon %4'lerde, yine faizler de o civarlarda seyrediyordu. Gayri safi milli hasılamız kişi başına 13 bin dolarlar civarındaydı. Türkiye'nin çok büyük yatırımları vardı. Hatta yurt dışı yabancı yatırımlar ülkemizde yatırım yapabilmek için sıraya girmişlerdi. Öyle bir zeminde, öyle bir zamanda yaşıyorduk. Ama bunu gören iç ve dış düşmanlar, istemeyenler o dönem Gezi olaylarını ortaya attılar. Ve bugün de hala o Sayın Cumhurbaşkanımızı kınayan o yapı bugün hala görev başında. Onlar da bu Gezi olaylarına destek verdiler. Ve ülkemiz yüz milyarlarca lira sırf o Gezi olaylarından dolayı kaybetmiş oldu. Tabii arkasından dershane olayları, MİT tırları ve 17-25 darbe girişimleri, bunların arkasından da yine 15 Temmuz hain FETÖ darbe girişimi gerçekleşti. Tabii ki bizler bu süreçte kimin kimin yanında olduğunu, kimin kimle iş tuttuğunu, yine kimlerin kimlerin televizyonlarına çıkıp kimlere koruma kalkanlığı yaptığını bizler o süreçte de gördük. O süreçlerde gördüğümüz bu yapılar bugün bu düşüncelerine, davranışlarına, hal ve hareketleriyle bugün de devam ediyorlar. Buradan onları da yine bizim milletimiz, bizim halkımız çok rahatlıkla görüyor. Buradan şunu ifade etmek istiyorum ki gerçekten bizler zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Kadim bir coğrafyada yaşıyoruz ama yaşamış olduğumuz bu coğrafyadaki tarihi ve kültürel sorumluluğumuzu taşıyoruz, farkındayız ve bunun bedelini de Alparslan'dan Fatih Sultan Mehmet'e, Çanakkale'den 15 Temmuz'a kadar hep ödedik. Yüz binlerce şehit ve gazi vererek ödedik. Yaşamış olduğumuz coğrafyanın bir gereği olarak öyle gözüküyor ki bundan sonraki süreçlerde de belki de kıyamete kadar da ödeyeceğiz. Ama şunu herkes çok iyi bilmeli ki bizler 84 milyon olarak Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, velhasılı bütün dini ve etnik yapılarımızla bu ay yıldızlı Türk bayrağımızın altında İstiklal Marşımızı kıyamete kadar hep birlikte okuyacağız ve bizler hep birlikte inşallah bu topraklarda, bu coğrafyada herkese rağmen var olmaya devam edeceğiz. Ben bu süreçte gerek 2023, gerek 2024, 2053 ve 2071 vizyonuyla yola çıkan Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetindeki bu kutlu hareketin inşallah ülkemize bir vizyon ve misyon temennisiyle konuşmamı burada sonlandırırken sizleri bir kere daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Efendim, bir sorumuz olabilir mi? Bugün bir tartışma var Hamza Yerlikaya ile ilgili. Üniversiteye kayıt yaptırırken kullandığı diplomanın sahte olduğuna dair iddialar var. Kendisi önemli görevlerde de yer alıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonra iktidarın bu konuyla ilgili bir tasarrufu olabilir mi? Nasıl değerlendirir acaba?
Valla ben işin doğrusu bunu ilk defa sizden duyuyorum. Dolayısıyla bir değerlendirme yapamayacağım. Samimi söylüyorum. Yoksa biz şunu her vesile söylüyoruz. Şeffaf, açık, her konuda görüş ifade eden bir kadroyuz biz. Bizim en mütebariz, en özel, en güzel tarafımız da budur ki her şeyi açık açık konuşuruz. Arka planda hiçbir şeyi düşünmeyiz. Ne otel lobilerinde IMF ile iş tutarız, ne bilmem bir başka kuytu köşede anayasa değişikliği çalışması yaparız. Bununla ilgili bilgim olsaydı tabii ki bir değerlendirme yapardım. Evet. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Çok sağ olun. Zaman ayırdınız bize. Var olun.